Merhaba arkadaşlar. Hepinizi kanalımda hoş gördük. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımız karı koca Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yepyeni kareler aktarmaktayız. Geçen gün Fahriye Evcen ve Burak Özçivit yeni doğan bebekleri Kerem hakkında paylaşımlar yapmışlar. Onun Burak'a nispeten çok çılgın bir çocuk olduğunu demişler. Gece yatabilmediklerini söylemişler. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.